Yerden devam edelim. Şuraya kadar yazdığımız bölümü bir daha dinleyelim. Evet. Buradan itibaren deminki arpejlere benzer bir şekilde fakat 12-8'lik devam edeceğiz. Kontrol edelim. Daha önce nasıl yapmıştık? Burada bir 12-8'lik kullanmışız zaten. Burada Sebare'ye dönmüştük. Şurada. Şu an tekrar 12-8'e geçmek üzere. Neredeydi? Notations'daydı galiba. Evet. Buradan Time Signature. Pay 12. Pay da 8 olacak şekilde. Enter diyoruz. Yapıştırıyoruz. Burası çift çizgi olacak ölçümüz, ölçü çizgimiz. Tıklıyoruz. Çift çizgiyi seçiyoruz. Her zaman olduğu gibi ölçü sonunda biraz beklemek gerekiyor benim tarzımda. Biraz boşluk meydana getirdikten sonra şuradaki hafif bekle, duraksa işaretlerini alıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Uygun bir pozisyona getirdikten sonra, piksel piksel ayarladıktan sonra memnun kaldıysak eğer devam edebiliriz. Şimdi Poco meno mosso. Tempo nasıldı hatırlayın. Buradan metin.
Şu değil, şunu tıklayacağız. Buradan Allegro denilen yere geliyoruz. Sağ tıklıyoruz şimdi de. Meno mosso görüyorsanız onu modifiye edebiliriz. Poco meno mosso. Sibelius bunu anlayacaktır. Poco'ları anlıyor. Poco, meno, mosso'yu da ben büyük harf istiyorum. Öyle yazmışım el yazısıyla. Şimdi notaları girmeye başlayabiliriz. Şuradan itibaren burası sol anahtarındayız, doğru. Şimdi buraya noktalı bir dörtte birlik Es sağ ele. Ondan sonra olduğu gibi kopyalayabilir ve transpoz edebiliriz. Shift T transpoz etmek için de. Transpose by interval aralık miktarınca bir oktav yukarı. Ondan sonra diğer el, bu eller atlıyor şöyle. Demek ki ta burada bir do. Burada da keza diğer ele geçiyor. Sol elden sağ ele do'ları yaptık. Bir mezzo forte piano yerleştirmişim. Şuradaki piyanoyu kullanıyor muyuz? Buna gerek yok. Bunu buradan cut keserek alıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Mezzo forte'yi başına eklesek yeterli. Şimdi bir crescendo'muz var. Crescendo'lar çizgi şeklinde Sibelius'ta uygulanıyor. L'ye basıyoruz. Buradan crescendo'yu seçerek tıklıyoruz. Ucundan tutup sürüklüyoruz. Ta şuraya kadar sürüklememiz uygundur. Magnetic layout, yani mıknatıslanmış yerleştirim geçerli olduğu sürece kendisi otomatik ayarlamaya devam edecek. Tekrar L, bu defa bir decrescendo ya da diğer adıyla diminuendo. Şimdi sağ el sol el esprisi sadece bir ölçülüktü. Birlik bir nota, aslında noktalı birlik bir nota. Çünkü 12-8'likteyiz. Şuraya. Ondan sonra bir tane daha. Şimdi bunları birbirine bağlayacağız ama aynı nota bağ değil, farklı nota bağ olacak. Onun için S'ye basıyoruz.
Tekrar do mi sol, do mi sol, do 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 do. Buradan kopyalayabiliriz. Eğer hatırladığım kadarıyla uygulamış isek. Şunu kopyalayıp transpoz edebiliriz. Şuraya geldik, yapıştırdık. Si bemolü do yapacağız. Tam ses yukarı. Major perfect second. Majör ikili. Evet. Bu başarılı oldu. Hem de beraberinde crescendosu decrescendosu da istediğimiz gibi geldi. Tekrar kopyalayabiliriz. Bu defa elle modifiye edelim. Bu do diyez olacak. Bu da do diyez olacak. Son olarak bütün bunları hepsini seçerek do diyez yapamıyorduk, hatırlayın. Hepsi göründü değil mi bu? Şimdi do diyezlerden kurtulmak için bir daha. Tamam. Escape'e bastık, kurtardık. Escape kaçış demek. Şimdi şuradaki vaziyeti tekrar kopyalayabiliriz. Çünkü sol el sağ el atlayışlarıyla devam edecek. Sadece bu olmayacak ve bu defa bir tam ses yukarı hepsi. Tamam. Bu yerleştirim düzgün oluncaya kadar piksel ayarına devam edebiliriz. Bunlar doğru. Şimdi şuradaki durum olduğu gibi kopyalanarak tam ses yukarı hepsi kımıldatılabilir. Bu do, bu si bemol olacak. Şimdi burası bozmuş burayı. Olduğu gibi kopyalayalım, yapıştıralım ve şimdi sol minörün ikinci çevrimi. Evet. Az kaldı. Bir küçük bölümcük daha bitmek üzere.
Buraya bir fa anahtarı istiyor. Q'ya bastık. Anahtarlar penceresi geldi. Fa anahtarımızı yerleştirdik. Hatta bir de satır atlatalım. Rahat yazalım. Şimdi burası noktalı bir ikilik la. Sonra şurası, pardon, shift'e basarak değil, sadece shift basılı olmaksızın 3'e bastık. Bir minör üçlü yukarı yerleştirdi ama biz bunu majör üçlü istiyoruz. Diyezini koyduk. Yine shift'e basma alışkanlığım devreye girdi. 1 4. Tamam. Bu şekilde düzelttik. Bir dominant 7 ama la'sı eksik. Ne kaldı geriye? Şuradaki re, şunu re majörü alalım. Buradaki do olacak. Burası çift çizgi bir ölçü. Bar line, double, çift çizgi. Ölçümüzün üstünde iyice bekletileceğine dair puan dorklar olacak. Sembollerden koyuyoruz bunu. Gözünüze çarptığı anda beni itekleyin. Eğer like butonuna basabiliyorsanız, beğendi butonuna basmayı düşünüyorsanız. Evet, puan dorklarımıza geldik. Fermata, puan dork. Bu yukarı aşağı bunları kullanacağız. Önce yukarı olanı kullanalım. Şimdi tekrar oraya kadar inelim. Bu defa aşağı olanı bulalım. Çünkü sağ el için ayrı, sol el için ayrı. Piyanoda iki porte bu şekilde değerlendirilecektir. Bir de diminuendo ve ritardando'muz var. Rubato metin stilini seçip şuraya yerleştirebiliriz. Piksel piksel ayarlayalım. Evet. Bunun adı diminuendo e ritardando nokta nokta nokta. Gizli bir rallentando istiyoruz. Bunu da gizleyelim. Zaten diminuendo dedik. Bir tane de gizli bir rallentando. Onun kuyruğunu ayarlamak zor olabilir. L'ye basarak da yapabiliriz. Ritenuto, rallentando aynı anlama geliyor aşağı yukarı, değil mi? Rallentando. Ucundan çekiştirmeyi unutmayın. Şimdi de gizlemeyi unutmayın.
Evet. Şimdi yaptığımızı bir dinlemek istiyoruz. Kaydedelim. Şuraya kadar gelelim. Peki. Tempomuz yanlış olmuş. Poco meno mosso dediğine bakmayın. Sebare tarzı bir temposu olacak. Biz buraya o tempoyu gizlemiştik galiba, değil mi? Bunları göstermek için bir yöntemimiz vardı. View. Burada Hidden Objects. Bunları gösterelim. Allegro'muzu buradan kopyalayalım. Hileli bir şekilde. Tekrar gizleyelim bunları. Görünmez hale getirdikten sonra. Poco meno mosso dediğine bakmayın siz. Biz Allegro'muzu yapıştırdık. Doğru yaptığımızdan emin olalım. Orada duruyor, evet. Şimdi şuradan itibaren tekrar dinleyelim. Evet, rallentando'yu daha da kuvvetlendirebiliriz. Tekrar gizli objeleri alalım. Rallentando'yu şöyle görünür bir yere kadar çekebiliriz. Tekrar gizleyelim. Biraz daha şuradan önden dinleyelim. Tamam. Evet. Bundan sonrası Andante Dolendo. Tabi tempoları zamanında ben o şekilde metronomun çift kat vuruşu, yarım kat vuruşu mertebelerine göre ayarlamışım belli ki. Biraz da Czerny tarzı olmuş. Neyse. Bu dersimizi burada noktalamanın faydası olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.